Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım.
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilya reş nebêje sergulên sor.
Bugün sizinle birlikte YouTube'da olan bir kanal hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü çok sayıda mesajlar aldım bu YouTube kanalı hakkında konuşmam için. YouTube'da Berko diye bir kanal var. Berko'nun kanalı hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Berko'ya zarar vermek istemiyorum. Elimden çıktığı kadar konuşmalarıma dikkat edeceğim. Berko'nun kanalına zarar almasını ya da Berko'nun şahsına zarar gelmesini kesinlikle istemiyorum. Ama bazı konular hakkında da açık bir şekilde konuşmalıyız. Biz birbirimizi daha iyi bir şekilde anlamamız için. Bazı tarihçe gerçekler vardı. Bunlar hakkında da konuşmadığımız zaman da şeytandan bir farkımız yoktur arkadaşlar. Ama yine de Berko'nun gerçek yolu, hak yolunu bulacağını, ulaşacağını inandığım için Berko'ya elimden çıktığı kadar zarar vermemek için konuşmalarıma dikkat edeceğim. Ama bazı şeyler de mecburi olarak konuşmalıyım. Berko kusura bakmasın, işine zarar vermek istemiyorum. Ama bu YouTube'daki çektiği videolar milyonlarca insana ya da yüz binlerce insanlara ulaştığı için, küçük yaşta olan kardeşlerimize ulaştığı için onlara da bazı gerçekleri anlatmamız gerekiyor. Hem o kendisini böyle tanıtıyor hem de onu izleyen insanlar böyle tanıyor, böyle söylüyorlar. Türk YouTuber. İlk öncesi arkadaşlar, Berko Türk YouTuber değil. Berko Kürt bir YouTuber, Türkçe içerikler çeken Kürt bir YouTuber. Yani sadece Türkçe içerikler çektiği zaman Türk YouTuber olmuyor. Aslen Berko Muşlu Kürt, Muşlu bir aileden olan ve şahsen Kürt olan bir YouTuber. Yani buradan bunu söylememiz gerekiyor. Berko Kürt bir YouTuber. Oradaki insanlara, mesela Kürdistan'daki insanlara sürekli kendisini Türk olarak tanıtması beni gerçekten çok rahatsız etti. Sen aslen Kürt bir insansın. Kendi ülkene, ülkene gitmişsin. Kendi toprağına gitmişsin. Kürdistan. Kürtlerin toprağı oluyor. Kürdistan'a gitmişsin. Kendini Türk olarak tanıtıyorsun. Bunu bilmiyorum. Hani inşallah ilerideki günlerde bundan kurtulursun. Yavaş yavaş gerçeğini hatırlarsın. Kim olduğunu hatırlarsın. Bizi ne kadar öldürseler, çocuklarımızı ne kadar öldürseler, bizi ne kadar kendi topraklarımızdan uzak tuttursalar da biz sürekli insanlığı savunan, kardeşliği savunan, öldürmeyi savunmayan bir halkız. Sürekli herkese kardeş olarak bakıyoruz. Mesela Berko, Berko sen hani kendini orada hep Türk olarak tanıtıyorsun ya. Sokakta insanlarla Türkçe konuştuğun zaman kaç kişi yanına geldi sana söyledi ki Türkçe konuşma, Türkçe konuşma, Kürtçe konuş. Kaç kişi bunu sana söyledi? Bunun aynısını git İstanbul'da yap, İzmir'de yap.
Kurmancî Kurdî zanî?
Burası Türkiye, Türkiye Türkçe konuş.
Aynen. David. <laughs>
Dediğim gibi beni en çok üzen şey <laughs> bir Kürt kendi toprağına gitmiş, kendi ülkesinin şehirlerini geziyor, Kürdistan'ı geziyor ve kendisini Türk olarak tanıtıyor. Gerçekten çok üzücü bir şey. Şimdi tabela olaylarına gelelim. Kürdistan'da mesela hani Kürdistan hala ülke olmadığı halde, şu anlık ülke olmadığı halde Kürdistan'da yaşayan Türkmenler, Araplar, herkese Kürdistan kendi toprağında yaşayan insanlara verdiği özgürlük, ana dilde eğitim, tabelalarını hem Kürtçe hem Arapça hem Türkçe yazabiliyorlar. Herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Sen kendini o kadar Türk olarak görüyorsun ya, kendi toprağında Kürt olduğun halde kendi toprağında Muş'ta Muş'ta Kürtçe tabela yazabiliyor musun? Köyünü, köyünün ismini Kürtçe yazabiliyor musun? Dediğim gibi <laughs> Türk bayrağıyla gurur duyuyorsun. Dünyayı gezerken Türk bayrağını e, birlikte alıyorsun. E, bu Türk bayrağı bilmiyorum kaç senedir kaldırıyorsun. Kaç senedir dünyayı gezerken seninle birlikte o kadar gurur duyuyorsun. Bakın ben burada bunu da söyleyeyim. Biz, biz Kürtler olarak hiçbir ülkenin bayrağının düşmanı değiliz. Ne Türklerin bayrağının düşmanıyız, ne Arapların, ne Farsların. Biz Kürtler olarak sürekli insanlığı savunduk. Sürekli kardeşliği savunduk. Sürekli birliği savunduk. Ama buna karşılık hep ne aldık? dört bin köyden fazla yıkıldı, yakıldı. Çocuklarımız öldürüldü. Bebeklerimiz öldürüldü. Abilerimiz, dayılarımız, amcalarımız öldürüldü, hapishanelere koyuldu. Biz sürekli kardeşlik desek de ölen taraf biz oluyoruz. Yakılan taraf biz oluyoruz. Paramparça olan taraf biz oluyoruz. Bombalar yiyen taraf biz oluyoruz. İdam edilen taraf biz oluyoruz. Şimdi konumuza geri dönelim. Yine de bu bayrağa düşman değiliz. Biz ama bu bayrak altında artık yaşamak istemiyoruz. Tek tek şekilde hani ben şu anlık o bayrağa kesinlikle saygı duymuyorum. Bunu da açık bir şekilde söyleyeyim. Bu kadar bile saygı duymuyorum. Neden saygı duymuyorum? Çünkü o bayrak kırmızı rengini çocuklarımızın kanından alıyor. Abilerimizin kanından alıyor. Amcalarımızın kanından alıyor. Annelerimizin kanından alıyor. Çocuklarımızın kanından alıyor o kırmızı rengini. Ben ne zaman Arapların, Farsların, Türklerin bayrağını saygı duyabilirim? Haklarımızı aldığımız zaman, kendi ülkemizi aldığımız zaman, kendi ülkemizi kurduğumuz zaman onlara komşu olarak saygı duyarız. Biz çünkü Kürt halkı olarak ne kadar öldürülsek de daima insanlığı savunan bir halkız. Şimdi bazılarınız diyecek ki neden olmasın, hani Türkiye'de Kürtler ve Araplar herkes aynı yerde yaşayabilir. Herkes bir bayrak altında yaşayabilir. Kürt halkı maalesef hani senelerce bunu savundular. Aynı Ellerinden çıkan her şeyi yaptılar. Aynı ülkede güzel bir şekilde kardeşçe yaşamak için. Hem Kürdistan'ın dört parçasında da bu vardı. Hani direkt Kürdistan'ın dört parçasında da bu olay vardı. Hani kardeş olarak, insan olarak aynı ülkede yaşayalım. Buna izin verdiler mi? Vermediler. Kardeşlik isteyenler kim oldu? Kürtler oldu. Ama dört bin köyden fazla yakılan Kürtlerin köyü oldu. Ölen çocuklar Kürtlerin çocukları. Yakılan kadınlar, erkekler, çocuklar Kürtlerin çocukları. Ve kardeşlik isteyenler bizler olduk. Ama bu ne zamana kadar olacak? Yani ölen, öldürülen, her şey o başlarına gelen kişiler Kürt halkı ve kardeşlik isteyen Kürt halkı. Sizce bu saçma bir şey değil mi? Aslında bu kardeşlik meselesi hakkında özel olarak isterseniz bir video çekebilirim. Çünkü gerçekten artık bu olay hakkında hani o kadar anlatmak istediğim şeyler var ki, yani bilmiyorum yani neden ölen biziz, öldürülen biziz, çocukları yakılan biziz, kardeşlik isteyen de biziz. Yani öbür taraf kardeşlik için lütfen ne yaptı? Bir şey de, yani öbür taraf kardeşlik için ne yaptı? Şimdi ya dilimizi bile tanımıyorlar ya, mecliste mecliste dilimiz X dil olarak geçiyor. Kalk Ahmet'te bir mağazanın ismini Kürtçe yaz. Kalk Muş'ta bir mağazanın ismini Kürtçe yaz. Bak başına ne geliyor. Ve sürekli kardeşlik kardeşlik diyen de yine de ilginç bir şey Kürt halkı. Bunu söyleyeyim, Berkomuz, Kürt Berkomuz, Muşlu olan Berkomuz bayrakla gurur duyuyor. O bayrağı kendi her yerde gittiği her yerde gezdiriyormuş. Bilmiyorum kaç yıldır onunla beraber. Zilan katliamı o bayrak altında yaptı, yapıldı. doksan bir sene olmuş. Bak çok eski değil ama ben ya doksan bir sene çok eski. Tamam, daha yaklaşalım. Dersim katliamı hemen hemen seksen dört sene olmuş. Şimdi bazıları der ki o seksen dört sene olmuş, gene eski. Daha yaklaşalım. Roboski katliamı gene o bayrak altında yapıldı. on sene olmuş. Şimdi bazıları çıkar da on sene gene çok der. Gene yaklaşalım. Rojava'da o bayrak altında yakılan çocuklar gene iki sene oldu. Bu da mı çok eski? Daha yaklaşabiliriz istersen. Hani bir de o kadar duymadığımız şeyler var ki her gün Kürt olduğu için çok insanlar öldürülüyor. Kürt olduğu için hapishanelere giriyorlar. Tecavüze uğruyorlar. Kürt oldukları için öldürülüyorlar. Irkçılığa maruz kaldıkları için çocuklarımız canına kıyıyor. İşçilerimiz Kayseri'ye gittiği zaman iş için, ekmek parası için çocuklarımız Kayseri'ye gittiği zaman tokat yiyip geri dönüyorlar. Ve bunlar hepsi o bayrak altında yapılıyor. Yine de söyleyeyim, o bayrak kesinlikle herhangi bir şekilde saygı duymuyorum. Çünkü o bayrak kırmızı rengini çocuklarımızın kanından alıyor. Bakın arkadaşlar, ölen taraf biziz, öldüren taraf biziz, köyleri yakılan taraf biziz.
Gene kardeşlik isteyenler biziz. Ne zamana kadar böyle olacak? Ne zamana kadar çocuklarımız öldürülecek? Ne zamana kadar topraklarımız alınacak? Ne zamana kadar topraklarımıza, şehirlerimize başka insanları yerleştirmeye çalışacaklar? Ne zamana kadar? Biz bunu kabul etmiyoruz. Bun, burada da kardeşlerimden rica ediyorum. Bu videoyu gördüğünüz için gidip bu arkadaşımıza kesinlikle herhangi bir saldırı yapmayın. Ben buna inanıyorum. Bu kardeşimiz, bu bramız hak yolunu görecek, bulacak, bazı şeyleri <laughs> bulabilecek. Yani çünkü, çünkü o kadar geri zekalı bir insan olduğunu düşünmüyorum. Boş verin arkadaşlar. Daha çok şey anlatabilirdim ama sizden rica ediyorum, kesinlikle bu videoyu görüp bu arkadaşımıza saldırmayın. İnşallah hak yolunu, gerçek, inşallah gerçek yolu bulabilir. Kürt olduğunu hatırlar. Türk YouTuber değil de Kürt YouTuber da olduğunu hatırlar. Bibinum xeyr xweşî. Bu videomu paylaşmayı, yorumlarınızı da yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Xatirê we.